Merhaba gençler, karenin dördüncü testine geçtik. İlk sorudan başlıyoruz. İlk soruda ne var? Kardeşim 45 ise buranın herhalde 45 olduğunu gördün. Ve iki iç açının toplamı bir dış açıya eşitse 45, 25 daha kaç yapar? 70 olduğunu gördün. İkizkenar üçgen 70 ise bu açıda 70 derecedir. 70, 70, 140, x 40 yapar. Cevabımız Edirne'dir. İkinci soruya baktığımız zaman da 6, 8 ne üçgeni var? Tabii ki 6, 8, 10 üçgeni var arkadaşlar. Onu yapıştırdık. Peki FCB üçgenini görüyorsun. Kenarın orta noktası, kenarın orta noktasıysa orta kenarlar, orta noktaları birleştiren doğruya ne diyorduk? Tabii ki orta taban. Neydi orta taban? Tabanın yarısını eşitti. 10 sa EK uzunluğu kaç olur? 5 olur. Bize de neyi soruyorlar? EK'yı soruyorlar. Cevap Ceyhan çıkar. Üçüncü soruda bir kenar kaçmış? 4, 12 daha 16 birimse bütün kenarlar ne olmak zorunda? 16 birim olmak zorunda. Peki burada ne var? 12, 16 ne üçgeni var? 20 üçgeni var değil mi? Şuranın yani EC uzunluğunun kaç olduğunu, 20 olduğunu gördün. 3, 4, 5'in 4 katı olan özel üçgen. Peki bir dik üçgende hipotenüsün orta noktasını dik açıyla birleştirsen eğer bu iki kenar eşitse şu üçün üstte ne olmak zorundaydı? Eşit, yani muhteşem üçlü vardı. 20 ise ne olur kardeşim? 10, 10. Buradaki FB uzunluğunda kaç olacak? 10 olacak. Cevabımız Denizli çıkar. Dördüncü soruda 90'dan dolayı şu açının 45 derece olduğunu görüyorsun. Sonra özel açıyı gördün. Ne yapasın geldi? Tabii ki dik indiresin geldi. İndirdin dikmeyi. İndirdin dikmeyi. Burada ne var? 30, 90 ne noksan? 60, 45, 90 ne noksan? 45. İki tane özel üçgenimiz. Sonra 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı neydir? Yarısı 1'dir. 60'ın karşısı kök 3'tür. Bunu biliyoruz. 45, 45, 90 üçgeni ise 1 ise burası kaç olacak? 1. Öyleyse AB uzunluğu ne oldu? 1 artı kök 3. Peki bize ne soruyor? Alan.
Bir kenarı 1 artı kök 3 ise alan nedir? 1 artı kök 3'ün karesidir tabi. Değil mi? A dersen A kareydi çünkü. 1 artı kök 3'ün karesini alırsan birincisinin karesi 1. Birincisi ile ikinci çarpımın 2 katından 2 kök 3. İkincisinin karesi de kaç olacak? 3 olacak. Topla gel. 1, 3 daha 4 mü yapar? Artı bir de ne var? 2 kök 3 var. Demek ki bizim alanımız 4 artı 2 kök 3'tür. 5. soruda iki tane kare varmış. Bir kenarı 6, bir kenarı 3 birim olan. Bir kenarı 3 ise bütün kenarların 3 olduğunu, bir kenarı 6 ise bütün kenarların 6 olduğunu söyleriz. Bize ne diyor? Şeklin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi bu tip sorularda benim yaptığım genelde şu. Yatayda ne kadar uzunluğum var? 6 birim var, 3 birim var. Yani 9 birim var. Aynısından karşıda da vardır. Bak 6'ya 3'e 6. Yani yatayda toplam uzunluklarım ne kadardır? 9, 9, 18'dir. Çevreyi buluyoruz. 18 yatayda. Artı, artı dikeyde. Dikeyde ne kadar uzunluğum var? Bak 6 birimse bunun karşısındakilerin toplamı da 6 olacak. Bak 3 burada. Şu iki parçanın toplamı da 3 olmak zorunda. 6, 6'dan kaç yapacak? Tabii ki 12 olmak zorunda. Dikeyde de 12 birim uzunluğum var. İşte toplam çevrem ne kadardır? 30 birimdir. Yani Ceyhan'dır. 6. soruda ABCD karesinin B köşesi etrafından ne kadar döndürmüşsün? 20. Şimdi senin döndürme sorularında iki kuralımız var. 1. Sen BA'yı döndürüp BA üssü yaptıysan bunlar arasındaki açı kaç derece olacak? 20 derece. 2. Döndürünce şekil ne yapmaz? Değişmez. AB uzunluğu neyse BA üssü uzunluğu da aynı olmak zorunda. Şimdi buradaki ABCD kare olduğuna göre 20 ise geriye ne kalacak? 70. Peki kare ise bir kenara çift çizgi dersen bütün kenarlar çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi dersin. Ve buradaki A üssü BC'nin şöyle tam belirtelim, ikizkenar üçgen olduğunu görürsün. Tepe açısı kaç derece? 70. Geriye ne kaldı? 110. İki eş parçaya böldüğün zaman 55. 55 mi olur? Bize sorduğu neyi? C, A üssü B. C, A üssü B. Yani neyi soruyor? 55'i soruyor. Cevabımız Adana çıkar. 7. soruya baktığımız zaman iki tane ne var? Karemiz var. BG. BG neresi? Şurası A dersen AB. AB kaçmış? 4A'mış. Şimdi AA dediğin zaman köşegenin herhalde A kök 2 olduğunu, 4A 4A olduğundan köşegenin 4 kök 2A olduğunu söylersin. 45 45 90 üçgeninden. Köşegen her zaman kenarın kök 2 katıdır değil mi?
Şimdi bize ne vermiş? DF uzunluğu, DF uzunluğu neresi? DF uzunluğu şu 4 kök 2 artı, pardon 4 kök 2 A artı A kök 2. Yani hepsini topladığın zaman ne olur? 5 kök 2A'nın kaç olduğunu vermiş? 5 kök 2 olduğunu vermiş. Doğal olarak A'nın buradan kaç olduğunu bulursun? 1 olduğunu bulursun. Bize ne soruyor? Karenin alanlar toplamını soruyor. Bir kenara A olan karenin alanı ne olacak? Tabii ki A kare olacak. Artı bir kenarı 4A olan karenin alanı ne olur? 4A'nın karesi. Bu da ne yapar? Tabii ki 16A kare olur. A kare artı 16A kareden kaçtır? 17A karedir. Ve A1 ise karesi de 1'dir. 17 çarpı 1'den cevabım kaç çıkar? 17 çıkar. Cevap Denizli'dir. 8. soruya bakarsak arkadaşlar iki tane kare vermiş. Karenin merkezleri arasındaki uzaklık ne kadarmış? 6 birimmiş. Gel şunun merkezine ne diyelim? M1 diyelim. M1. Bunun merkezine de M2 diyelim. Merkez nedir? Köşegenlerin kesim noktasıdır ve tam ortadadır. Bu cepte. Şimdi tam merkezden geçen bir doğru çizelim. Merkezlerden geçen bir tane doğru çizersen eğer, şöyle tam merkezlerden geçtiğini düşünelim. Şöyle bir dik bir doğru çizdiğimizi düşünürsek, kardeşim bu tam orta nokta değil midir? Demek ki buranın da tam orta noktası, buranın da tam orta noktası olmayacak mı? Ve soruda demiş ki bize merkezler arası uzaklığının 6 birim olduğunu söylemiş. İşte bunların her biri ne olmak zorunda? 3 birim olacak. Tabi doğal olarak burası da 3, burası da 3 olacak. Şu uzunluk 6 ise bu karenin bir kenarı 6 birim, pardon 3 3 6 ise aynen. Bu uzunluk da 6 ise bu karenin de bir kenarı 6 birim olacak. Doğal olarak bütün kenarlar ne olmak zorunda? 6 birim olmak zorunda. Bize şeklin çevresini soruyor. Şimdi şeklin çevresine göre şu kenar kaç? 12. Aynısından karşıda da var. 24 oldu değil mi? 12 12. Bu kenar kaç? 6. Aynısından karşıda var. 6 6 12 de oradan gelecek. Yani 24 artı 12'den cevap kaç çıkacak? 36 çıkacak. Yani cevap Ceyhan çıkacak. 9. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Alanı 64 birim olan bir tane karemiz varmış. Öyleyse bir kenar kaç olur? Tabii ki 8 birim olur.
ECD üçgeni CE boyunca ne yapmışsın? Katlamışsın ve ECD üssü üçgeni oluşturmuşsun. Yani şu üçgeni görüyorsun. EC boyunca katlamışsın. Nasıl katlarsın? Şöyle bir katlayalım bakayım. Çok uzatmadan şöyle şurayı da birleştirsen EC boyunca katlarsan buradaki D noktası buradaki nereye gelmiş? D üssüne gelmiş. Katlama sorusunda klasik üst üste gelen kenarlar, üst üste gelen kenarlar, burası 8 olur. Üst üste gelen açılar, değil mi? Burası da 15 olur. Üst üste gelen açılar ne olmak zorunda? Eşit. Burası da 90 olur. Aynı zamanda şu açılar da eşit. O da elimizde işte. Neyse devam edelim. FCB üçgeni, yani şu üçgeni de CF boyunca katlamışsın. Haydi bunu da katlayalım bir. Ne olur kardeşim? Şurada bir B noktası, pardon, hatlar karıştı. Hemen düzeltiyorum gençler. Şuradaki B noktası buraya ne gelecek? B üssüne gelecek arkadaşlar. Şuraya bir yere geldiğini düşünelim. Bu noktada neymiş? B üssü noktası olacakmış. Öyleyse yine aynı muhabbet. Karenin bir kenarı 8 ise bütün kenarları 8 olacak. Onun için üst üste gelen kenarlar eşitse buranın da 8 olduğunu, üst üste gelen açılar eşitse buranın da 15 olduğunu söylerim. Peki kardeşim 15 15 30 oldu burası. 15 15 30 oldu. 90 dereceden buraya ne kalacak? 30 kalacak. Bize sorulan soru ne? C, B üssü D üçgeninin neyini soruyor? Alanı soruyor. C, B üssü D. Yani kardeşim şurada birleştirdiğin zaman burada oluşan şu üçgenin alanını soruyor. Peki bu üçgenin neyini biliyorum? İki kenar ve arasındaki açısını biliyorum. Sinüs alan formülü arkadaşlar. Neydi? Alan eşittir 1 bölü 2 sabit kenarlar çarpımı, yani 8 çarpı 8 çarpı arasındaki açının sinüsü. Sinüs 30, o da kaçtır? 1 bölü 2. Bunu nereden bulduk? Sinüs 30'dan sinüs alan formülü. Yapalım. 64'ü 4'e böldüğün zaman da sonuç kaç çıkacak? 16 çıkar. Cevap Bursa çıkar arkadaşlar. 10. soruya bakıyoruz. Bir karenin ağırlık merkezini diyor. Karenin herhangi bir kenarına en kısa uzaklığı kaç birimmiş? 2 birimmiş. Buna göre bu karenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bir tane kare çizelim hemen. Hemencecik çiziyoruz. Şöyle bir kare çizdiğimizi hayal ediyoruz. Haydi bu ABCD karesi olduğunu düşünelim. ABCD. Ne diyordu bize? Ağırlık merkezi tam ortadaki şu merkez ağırlık merkezim olsun.
Bir kenarına olan en kısa uzaklığı, bu ağırlık merkezinin bu kenarı olan en kısa uzaklığı nasıl uzaklıktır? Her zaman dik uzaklıktır, değil mi? Yani şuradan bir dikme indirdiğimiz zaman bu uzaklık, burası benim merkezim, kaç birimmiş? 2 birimmiş. Az önce dediğimiz olay, sen buradan şuraya da devam ettirsen, yukarıya doğru da bir dik indirdiğin zaman doğal olarak bu merkez tam ortada olduğu için 2 birimse yukarında 2 birim olduğunu, doğal olarak 4 birimse bir kenarın kaç birim olduğunu, 4 birim olduğunu bulursun. Karenin alanı soruyor. Karenin alanı neydi? Bir kenarın karesiydi. Yani cevabım kaç çıkacak? 16 çıkar. Yani Bursa'dır. 11. soruya bakarsak bir kenar 6 birim olan kare var. Köşegen çizdiğin zaman burada her zaman 45 45 90 üçgeni oluşuyordu. 6 ise 6, buradaki BD köşegenin 6 kök 2 olduğunu söylersin. O noktası köşegenlerin orta noktasıymış. Tam orta noktası ise eğer bunların her birisi 3 kök 2, pardon 3 kök 2 olacak. Buranın da 3 kök 2 olduğunu söylersin. Aynı mantık burada da ne var? Bir kenarı 2 birim olan bir karemiz var. Burada da köşegen çizilmiş ve 45 45 90 üçgeni 2 birimse köşegen kök 2 katından 2 kök 2 olduğunu, L noktası tam orta noktası olduğu için her birisi kök 2 kök 2 diye paylaştığını söylersin. Ve bu açıların 45 derece olduğunu zaten artık bilmeyeniz yoktur herhalde. Köşegeni çizersen 45 45 90 üçgenleri oluşuyor. Bunları biliyoruz zaten. 45 45 ise şurası ne oldu? 90 derece oldu. Ve burada sanki bir dik üçgen oluştu. Görüyor musun şu dik üçgeni? Çok karışmasın, çok geçiyorum. Bana ne soruyor? O neyi soruyor arkadaşlar? Dik üçgende işte Pisagor yapacağım. Hipotenüsün karesi x kare eşittir. Dik kenarların kareler toplamı, yani 3 kök 2'nin karesi artı kök 2'nin karesi arkadaşlar. 3 kök 2'nin karesi kaç? 18. Kök 2'nin karesi de 2'dir. Toplarsan kaç yapar? 20 yapar. X buradan ne çıkar? 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 mi olur arkadaşlar? Yani cevabın Denizli olur. Geldik gençler bu testin son sorusuna. Burada ne diyor? İşte aşağıda birim karelerle düzenlenmiş bir düzlem varmış. Diyor ki AB uzunluğunu kenar kabul eden bir kare çizersen alanı ne oluyormuş? S1. Şimdi birim karelerle düzenlediğine göre şu uzunluk kaç? 2 birim. Şu uzunluk da 2 birim olduğuna göre benim AB uzunluğuna kadar 2 kök 2. Sen bunu Karenin bir kenarı kabul edersem bir kenarı 2 kök 2 olan karenin alanı, bir kenarı A olan karenin alanı neydi? A kare olduğuna göre 2 kök 2'nin karesinden cevap kaç çıkar? 8 çıkar. Fakat diyor ki AB uzunluğunu köşegen kabul edersen, yani şöyle bir işte kare oluştur. AB köşegen kabul et. Bu takdirde bu karenin bir kenarı kaç olur? Tabii ki 2 olur. Bu takdirde de alan ne eşittir? A kareden yine kaç olacak? 4 olacak. Bize S1'in S2'ye oranını soruyor. O da kaç çıkar? Tabii ki 2 çıkar. Cevap Edirne. Evet arkadaşlar, bu testi de bitirdik. Diğer testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.